Evet, 2 puan kaybettik. Üzgünüz öncelikle. Derbi maçı çok önemli bir maçtı. Maçın özellikle birkaç anı var. Onlar bence maçın kırılma anları, bir tanesi en önemlisi bana göre. Pina'nın sakatlanması mecbur. Sol bekimizi sağ bek yaptık. Aslında çok iyi giden bir maç. Golü de çok güzel bir golle 1-0 öne geçtik. Golü de bulduk. Oyunun golden sonraki yine enteresan bir şekilde ön olan baskımızı bıraktık. Yine beklemeye düşünce hakem de yanlış kararlar verince özellikle ilk yarının son bölümünde baskı yermiş gibi olduk. Özellikle korner arka arkaya. İkinci yarı yine bence çok iyi bir başlangıç. İkiyi çok rahat, hatta üçü bile bulabilecek pozisyonlar yakaladık. Bu tip maçları her hafta söylüyorum. Özellikle öndeki oyuncularıma bu tip maçlarda bu kırılma anlarını doğru ve net bir şekilde bitirmemiz lazım. Trabzonspor'da oynuyoruz. Trabzonspor'uz biz. Dolayısıyla o fırsatlar yine geldi. Fakat yine talihsizce Felipe'nin sakatlanması, iki değişiklik hakkımız sakatlıklardan dolayı, artı Onuachu'nun da çok erken bir kart yemesi ki oyunun gidişinde iyi hissetmediğim bazı şeylerden dolayı onu da çıkartmak zorunda kaldım. Dolayısıyla hiç ummadığımız, yine bekleme anlarına ummadığımız bir oyuncularla beraber beklemek zorunda kaldık ve beklediğimiz anda çok enteresan olabilecek bize nasip oldu. Yapacak bir şey yok. Son dakikalarda talihsiz bir gol ve birer puan paylaşıldı. Öncesinde onların da çok net bir pozisyonu var. Özellikle Uğurcan'ın kurtardığı çok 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 iyi bir kurtarış var. Sert bir takıma karşı oynadık. İyi bir takıma karşı oynadık ama biz Trabzonspor olarak bugün temel problem oyunun kontrolünü özellikle golü attıktan sonra tutamamak. Oyunun kontrolünü topu uzaklaştırarak tutamazsınız. Zaman geçirmek başka bir şey, zaman oynamak başka bir şey. Israrlarımıza rağmen bunu yapamadık ama genelde herkesin elinden geldiğini söylemem gerekiyor. Yolumuza devam edeceğiz. Denemeye devam. Bazı oyuncuların gelişimi daha iyi oluyor. Yavaş yavaş daha iyi hale geliyor. Fiziksel daha iyi hale geliyorlar ama bugün kaybedilen bir 2 puan var. Bunu da söylemem lazım. Bunun da açıkçası tek sorumlusu ben ve ekibim. Her zaman olduğu gibi böyle söyleyeceğim. Üzgünüz ama moralimizi bozmaya gerek yok. Önümüzde maçlar, daha çok çok maçlarımız var. İnşallah sakatlarımız çok ciddi değil gibi gözüküyor. Onların gelimiyle tekrar idmanlara ve tekrarlara devam edeceğiz.
Evet, sorular alabilirim varsa.
Hocam Avrupa'da Serkan Genç, Kadırga Televizyonu'ndan hocam.
Kendinizi tanıtarak.
Avrupa'da transfer dönemi kapanıyor. Sürpriz transferlerden bahsetmiştiniz. Türkiye'de tabii kısa bir zaman kaldı, kısa bir süre kaldı transfer döneminin kapanmasına. Mevkisel anlamda zaman zaman dillendiriyorsunuz oyuncu ihtiyacını. Bu noktada kafanızda netleşmiş isimler var mı? Teşekkür ederim.
Yani yaşadığımız süreç kolay bir süreç değil açıkçası. Yani 4 maçı hepimiz 10 puan alır mıyız diye düşündüğümüzde bu iyi. Yani hepimiz açısından iyi. Fakat hani oyunun bu detaylı anlatımında 12 de olabilirdi, 10 da olmayabilirdi. Yani yanılmıyorsam 10'a yakın oyuncumuzu göndermiş durumdayız kiralık ve mallık olarak. Yeni gelen Onuachu haricinde 4 tane genç oyuncumuz var. Bunların oyuna, birbiriyle uyumuna birçok şey var, parametre var. Dolayısıyla yaşadığımız süreç öyle kolay bir süreç değil. Beklentilerimiz var, herkesin var, hepimizin var, başkanımızın, bizim, takımın. Yani takımdaki kalitemizin nerelerde eksik olduğunu herkes görüyor zaten. Performanslar daha iyi olabilir mi bireysel? Evet. <clears throat> Ama bu oyuncularla buraya kadar gelebildik. Geldiğimiz günden itibaren bu oyuncularımla beraber devam ediyoruz. Onların ayaklarına, yüreklerine sağlık ama eğer biz gerçekten yarışın içerisinde olacaksak bunu hepimiz biliyoruz zaten. Yani camia herkes biliyor ama şunu söylemem lazım. Yani bunu defaatle söylüyorum. Transfer kolay olmuyor. Olmuyor. Şimdi bekleyeceğiz. İşte Avrupa'da söylediğiniz gibi transfer dönemi belki iyi oyuncular olacak, gelecek. Maliyetler çok yüksek oluyor. Beğendiğimiz oyuncular bazen dediğim gibi bize gelmek istemiyorlar. Gibi gibi bir sürü problem var ama neticesinde <clears throat> mevcut bu takımla bile yapabileceklerimiz ortada. Onu net söyleyeyim. Beklentiler ortada. Mevkisel olarak da herkesin malumu. Beraber yaşayacağız, göreceğiz ama bu konuda ciddi bir çaba var. Yani şunu söyleyeyim, hepimiz yorulduk. Yani maç izlemekten, oyuncu izlemekten kim oluyor, kim geliyor. Kolay bir süreç geçirmedik. Bitmiş de değil, onu da söyleyeyim.
Tuncay Yakut, Haber 61. Hocam, lig başlayalı 4 hafta oldu ve en çok konuştuğumuz müessese maalesef ki yine hakemler. Bugünün özeline baktığımızda artık tüm tribünler de çıldırdı. Bugün karşılaşmanın orta hakemiyle de dördüncü hakemiyle de diyaloglarınız oldu. Genel anlamda baktığımız zaman da ligin başında bu hakemler konuşulduğu süreç içerisinde lig nasıl bitecek diye merak ediyorum. Bu konudaki görüşlerinizi hocam. Teşekkür ederim.
Maçları izliyor iseniz Maçları izliyoruz. Dün, ondan önceki gün. Tüm maçları izlediğinizde durumun ne halde olduğu ortada zaten. Çok net. Yani çok net. Bir önceki maçımızda ilk defa bir VAR'ın, değil mi, devreye girip enteresan bir şekilde golümüzü iptal edildikten sonra, ki bence çok iyi bir yönetim sergilememişti o arkadaş. Sonrasında dünkü ve ondan önceki maçta enteresan bir şekilde 10 saniye içerisinde VAR'dan kararlar geliyor. İlk yarının son bölümünde özellikle yan hakem, orta hakem. Söylüyoruz hocam, bir daha dikkatli oluruz diyor. Şimdi hiçbir şey yokken arka arkaya 3 korner, 2 korner, tekrar edilmiş arka arkaya kornerler. Ve birçoğu yanlış. 5 tane kararın hemen hemen ben 5'i yanlış dedim, 4'ü yanlışmış galiba. Bize verilmeyen 2 tane korner. Durup dururken sanki baskı yiyormuş gibi. Ya bu benim alanım değil, hiç ilgi alanım değil, konuşacağım bir alan değil. Benim işim buraya gelen insanlara coşkulu bir oyun, ilk yarının başındaki gibi, birçok maçın ilk yarısının başındaki gibi ve bunu süresini arttırmaya çalışmak, oyun üzerine devam etmek, oyun üzerine devam etmek, devam etmek, devam etmek ve katabiliyorsak kalitemizi artırabilecek oyunculara katmak. Bu bugün için, yarın için, yarınlar için bence harcadığımız paralara göre çok doğru yoldayız ve sabretmek zorundayız. Trabzonspor'un geleceğine ya da şöyle söyleyeyim, başkalarının, herhangi birinin, başka kurumların menfaatlerini Trabzonspor'un menfaatleri önüne geçirmememiz lazım. Doğru olana inandığımıza devam etmemiz lazım. Bence iyi yoldayız. Devam etmek zorundayız. Hakemler iyi veya kötü çok ilgilendiğim konular değil ama ben zaten onunla ilgili geçen hafta veya önceki hafta hissettiğim şeyleri söyledim. Dolayısıyla bu konuyla da ilgili ben konuştuğum zaman çünkü insanlar rahatsız olabiliyorlar, başkaları rahatsız olabiliyorlar. Bu konularda futbolun dışında bence bu konularla çok konuşmak istemiyorum. Konuşulacak şey bence gol attıktan sonra niye baskı, yani bir geriye niye çekildik? Ya bu konuşulması gereken bir şey. İkinci yarı keza aynı. İki oyuncu değişikliğinde ver bir oyuncu değişikliğinde oyunun şekli neden değişiyor? Şimdi burada bizim eksiklerimiz var. Bunu kabul etmek lazım. Dolayısıyla bugün oynanan oyun karşımızda bir güçlü bir takım, sert bir takım vardı. Maçı bitirebilecek anlar çok yaşadık. Belki 4 maçta en fazla bu maçta yakaladık. Bunları bitirmemiz gerekiyordu. Burada da oyuncuların performansının daha artmasını için elimizden ne geliyor? Çok iyi antrenman yapmak, onları iyi antrenman etmek. Yoksa oyun şablonumuzda Bir problem olduğunu zannetmiyorum. <clears throat> Gayet iyi. Ama gene savunmada 6 aydır söylediğim şey bu takımım bekleme anına düştüğünde problem yaşıyor. Yaşayacak da. O zaman ön alan baskısı yaptığımızda gayet iyi. O zaman ön alan baskımızın süresini arttırmamız gerekiyor. Bunun için de çok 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 iyi fizik durumunda olmak gerekiyor. <laughs> Bitti. <laughs>
Veysel Mete Kılıç, Trabzon Haber Anlık. Hocam bugün ilk 70 dakika itibariyle hem sahipsiz topları kazanmada hem de rakibi direkt preslerde çok iştahlı bir Trabzonspor gördük. Orta sahada iki oyuncu konumlandırmanıza rağmen bunu başardınız. Oyuncu grubunuz top rakipteyken çok doğru daralıyordu. Peki son 20 dakikada ben takımın bu durumu koruyamadığını gözlemledim. Sizce bunun sebebi neydi hocam?
Özellikle Pina'nın çıkması bence yani top ayağımızdayken, top bizdeyken durumlarımızı, etkinliğimizi azalttı. Çok etkiliydi çünkü Pina. İkinci durumda Felipe'nin. Felipe normalde çok fiziksel iyi bir oyuncu. Hem top rakipteyken hem kendisideyken topu tutan alana koşabilen bir oyuncu. Onun da kasığında özellikle ilk yarının sonunda devre arasında kasığında problem ama oynamak istiyorum, devam ediyorum dedi. Edeceğim dedi. <clears throat> Fakat gördüğümüz çok devam edecek durumu yoktu. Şimdi iki değişiklik <clears throat> mecburi yapabildik. Şimdi aslında bu eleştiri olabilir ama buna katılmam. Mecbur bekledik. Beklemek zorundayız. Beklemek zorundayız. Belli bir durum. Oyun belli zaten. Oyuncular özellikle Onuachu'nun sarı kartı var. Sarı kartını da aslında Onuachu oyun içerisinde çok rahat bulduk. Fakat Onuachu şimdi top alacak, dönecek ve dönerken ikili mücadelelerde Allah korusun herhangi bir şeyde ikinci sarı kart eksik kalırsak çok kötü olur diye mecbur bekledim. Çünkü son değişiklik hakkım vardı ve bunu nasıl yapabilirdim? Özellikle Arif de sakatlandı bir pozisyonda. O zaman bir durum oluştu. Ama iki kenar oyuncumun yoruldu, apaçık ortadaydı. Açık. Çok net. Top bizdeyken evet ama top rakipteyken hayır. Ki ben bugünkü maçın en önemli iki oyuncusu onlara bir hafta boyunca onlara bunu söyledim. Hem savunmada hem hücumda etkin. Çok daha etkin olmanız gerekiyordu. Bugün de aslında ellerinden geleni yaptılar ama belli bir dakikada yoruldular. Bence maçın son bölümünde bu çok bariz ortaya çıktı. Yani rakibin hızlı hücumlarında geri gelişlerde 7-11'lerimiz çok uzak kaldı. Şimdi iki oyuncu iki kenarı değişsek Kim koyacağız? İşte savunma mı, ön alan baskısı mı? Ön alan baskısında santrafor bir tanesi sakatlandı. Uygunluk pek oluşmadı. Yapacak bir şey yok. Yani kafamda aslında oynadığım oyuncu bazında çok oturmadı açıkçası. Ummadığım şeyler oldu. O da sakatlıklardan kaynaklı. Ama baskı yapılabilir miydi? Yapamadık çünkü fiziksel iyi değildik. Şunu yaptım ama <clears throat> Dani o konuda özverili davrandı. Yani top rakipteyken beşli olarak Dani'yi kullandık. Yani yediğimiz gol de olacak iş değil. Yani topu aldık gibi, bir daha aldık gibi kenarda beşliyiz. Çok rahat oradan kenarda 2'ye 1 bırakabildik ve top enteresan bir şekilde 3 kişinin arasında rakibin vurduğu bir top oldu. Trabzonspor takımı beklediği anlarda bunu oyuncular bilmek zorunda. Hepimiz bilmek zorunda. Aynı hücumdaki iştah gibi savunuyor olabilmesi lazım. Hocam büyük takım refleksi böyle olmamalı. Hocam beklemeye düşmemeli hocam. Öyle değil mi? Ben takımımın kapasitesini görüyorum. Kalitesini de görüyorum. Herkes görüyor. Şimdi o dediğiniz topa sahip olacak daha kreatif oyunculardan oluşan, yani birebirlerde hiç merak etmeyin, zaten birebirde çok üstün olacağımızı düşündüğünüz oyuncu profillerinden bahsetmiyoruz. Şu an bizim takımımız şu an için bu. Bunu arttıracak oyuncularımız var. Özellikle Kristo genç bir oyuncu. Gelecekte çok çok katkı yapacağını düşünüyorum. Ama ihtiyacımız olan şey çok net. Reaksiyon, hızı, iki yönlü oynama, bu çok önemli. Biz eğer yarışacaksak bunlar olmak zorunda. Zorunda. Sadece hücum yaparak, topa sahip olarak maç kazanamazsınız. Bu zaten istatistik olarak belli. Çok fazla gol atarak mı daha fazla top puan kazanırsınız, daha az gol yiyerek mi? Şimdi bu ikisini mix yapmak lazım. Doğru ayarlamak lazım. Ve iki yönde oynamak gerekiyor. Oyun bu. Hangi takımla oynarsanız oynayın hücum yapacak size. Evet, biz 4 maçta toplasan 3-5 pozisyon vermedik. Bir tanesi bugün çok ciddiydi. Top ayağımızdaki merkezde yine kaptırdığımız, kontrataktan yediğimiz bir pozisyon. Şimdi hücumu bitirdiğinizde en iyi savunma o. İşte benim için en önemlisi orası. Eğer biz futbol oynayacağız büyük takım gibi, aynı oynamaya çalıştığımız gibi bitireceğiz orada. Bu kadar. <laughs>
Evet.
Servet Özkara, Taka Gazetesi. Hocam hücumda özellikle son 15-20 dakikada yani şut çekecek pozisyonları da yakalamasına rağmen Trabzonspor oyuncuları güvensizlikten mi nedir? Yine bir tanesinde Arif sol ayağından vuracak, vursa peki etkili olacak, olmayacak. Kaptırdık, golü yiyoruz. Özellikle şut çekmekten kaçındığımızı düşünüyorum. Bir de orta saha eksikliği aşikar. Siz zaman zaman stoperden de bahsediyorsunuz, doğrudur. Ama Pina'nın sakatlanıp çıkmasından sonra görüldü ki Trabzonspor'un üçüncü bir beki de yok. Yani iki beki de kaybettik. Mustafa'nın sağa gelmesi, hem solu hem sağı iki bekte de zaaf yaşandığını düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Ya tabii bu ritmini bulan oyuncuların bir anda farklı bölgede aslında farklı yani Mustafa çünkü ters ayaklı çok daha etkili olabilen bir oyuncu. Aslında Arif'e de haksızlık yapmayalım. Arif bugün elinden geleni yaptı. O söylediğiniz şut meselesi kesinlikle doğru ama bu bir özellik. Yani bizim takımımızda şutör oyuncu Zubi var denilebilir. İyi şutör. Bugün de iki tane yakalamasına rağmen ikisini de yapması lazımdı bence. Evet, şutör özelliği olan oyuncu. Bu da önemli bir şey. Çok doğru, haklısınız. Şutları denemek, iyi şut atmak bir takım için önemli şeyler. Ama anlık yapılan, verilen kararlar, pas kayıpları, top kayıplarının üzerinden oyunu değerlendirmekten ziyade genelde genel hatlarıyla değerlendirmek bence daha sağlıklı olur. Oyuncularımın her geçen gün performansı birçok oyuncuda artmaya başladı. Fakat son bu maç için anlarda biz kaybettik. Maçı da kaybedebilirdik, onu da söyleyeyim. Yani anlarda çok rahat maçı kopartabilirdik. Anlarda maçı da kaybedebilirdik. Ama ben bugün açıkçası şunu söyleyeyim. İlk yarı o baskımızın sürekliliğini biraz daha fazla bekledim. Özellikle oyunun kontrolünü gol attıktan sonra biz Trabzonspor olarak oynamak zorundayız. Oyun kontrolü oynanarak sağlanır. Bugün problemlerden bir tanesi topu sakin bir şekilde özellikle ilk yarının sonunda ve ikinci yarının sonunda oynayamadık. Bunu başaramadık. Bence sorun oydu.